bin sekiz yüzlü yılların sonlarında bir dönem, İkinci Dünya Savaşı'nın ortasında kalmış karanlık bir dönem, günümüz dönemi ve fütüristik bakış açısıyla resmedilmiş geleceğe sahip bir dönem. Son zamanların en iyi yapımlarından biri olan Bodies dizi incelemesine hoş geldiniz. Netflix bünyesinde izleyiciyle buluşmuş olan bu tek sezonluk mini dizi sekiz bölüm ile son buluyor. Ama birçok yönüyle öyle tatmin eden ve alkış alacak bir dizi yapmışlar ki insan neden bu diziyi birkaç sezonluk yapmadınız diye yakınmadan edemiyor. Ama tabii dizi bir çizgi roman uyarlaması olarak karşımıza çıkmasından veya başka bir sebepten dolayı böyle bir karar vermiş olabilirler. Hikaye iki bin yirmi üç yılının Londra'sında Long Harvest isimli bir sokakta cansız bir erkek bedeni bulan bir dedektif ile başlıyor. Bu cansız bedenin henüz kime ait olduğunu anlayamadan kendimizi bir anda İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesindeki kasvetli bin dokuz yüz kırk bir yılında buluyoruz. Yine Londra ve yine aynı sokakta cansız bir erkek bedeni bulan bir dedektifin peşinden gidiyoruz. Ama daha hiçbir şeyi anlayamadan geçmişe doğru yeniden yolculuğa devam ediyoruz ve tarih bu sefer bin sekiz yüz doksan. Olanakların çok daha kısıtlı olduğu bu dönemde yine bir dedektif yine Londra'nın aynı sokağında cansız bir erkek bedeni buluyor. Dizi bundan sonra bu üç dönem içerisinde dedektiflerin yapmış oldukları araştırmalar eşliğinde devam ediyor. Bunu yaparken özellikle her dönemi sanki kendi başına bir diziymiş gibi bize aktarmayı başardığını söylemem gerekir. Bunun nedenini birazdan anlatacağım. Hikaye bu üç dönem içerisinde seyir almaya başlamışken kendimizi bir kez daha başka bir dönemde buluyoruz ve tarih iki bin elli üç. Aynı şehir, aynı sokak ve aynı şekilde cansız beden bulan bir dedektif. Dört farklı zaman çizgisi, dört farklı dedektif, aynı şehrin aynı sokağında, aynı pozisyonda yatar halde bulunan cansız bir beden. Genel olarak hikaye bu şekilde başlarken dizi bize bilim kurgusal açıdan da mantıklı bir cevap sunarak zamanda yolculuğun kapılarını aralıyor. Öncelikle ben diziyi oldukça beğendim ve asıl önemlisi hikayenin temeline yerleştirdikleri ana tema bu görüşümü daha da yukarı çekti. Çünkü dizi bir bilim kurgu olarak devam ederken aynı zamanda sevginin neleri kurtarabileceği ve sevgisizliğin neleri mahvedip yok edebileceğine dair güzel bir bağlantı oluşturuyor. Zamanın bir yanılsama olabileceği, seçim denen bir karar mekanizmasının olmayabileceği, zamanın akışkan ve değişebilir olmasıyla bizi zamansal bir döngünün içinde bırakıveriyor. Ama diğer bir yandan dizi tüm bu zamansal etkiyi hikayeye yayarken yapmış olduğumuz seçimlerin hayatta ne kadar önemli olabileceğine dair güzel bir pencere açıyor.
Başta söylediğim gibi dizi her ne kadar dört farklı dönemde geçse bile her bir dönemi öyle kapsamlı ve detaylı biçimde ele almışlar ki sanki tek seferde dört dizi birden izliyormuş havası yakalıyorsunuz. bin sekiz yüz doksan, bin dokuz yüz kırk bir, iki bin yirmi üç ve iki bin elli üç atmosferleri üzerinden yansıtılan ambiyans için ne kadar emek ve çaba harcandığını net olarak gösteriyor. Tek bir dönemi anlatan birçok konsept dizi hikayesini bu şekilde bitirirken bu dizi dört dönemi tüm gerçekçiliğiyle bize tek sezonda dengeli şekilde aktarmayı iyi başarıyor. Üstelik bunu yaparken her döneme gerekli zamanı ayırmayı da ihmal etmiyor. Yani farklı dönemlerde yaşayan karakterler üzerinden dedektiflerle empati kurabiliyoruz. Onları tanıyor, karakterlerini öğreniyor ve peşlerine takılıp bulunan bu cansız bedenlerin soruşturmasına dahil olabiliyoruz. Öyle ki her dönemde farklı ipuçlarına, farklı hikayelere şahitlik ederken her yeni keşfin diğer tüm dönemlere nasıl bağlandığını da görebiliyoruz. Üstelik bunu yaparken hikayenin dağılmasına izin vermeden tek bir noktada toplamayı başardıklarını da söylemem gerekir. Her dönemin kendi başına bir dizi hissettirmesinin diğer sebebi şüphesiz yansıtılan ambiyansların gerçekçiliği. bin sekiz yüz doksanların dar ve kalabalık sokakları, at arabaları, sınıf ayrımcılığının kıyafete yansıması ve ahşaptan yapılmış küçük binalar. bin dokuz yüz kırk bir ise İkinci Dünya Savaşı'nın en ağır şekilde devam ettiğini gösteren karanlık ve kasvetli atmosferi, yıkık binalar, belirli aralıklarla yapılan etkileyici saldırılar, dönem arabaları ve fötr şapka önderliğinde kıyafetler. iki bin yirmi üçü zaten anlatmama gerek yok. Günümüzü aynı şekilde iyi yansıtmışlar. iki bin elli üç ise yapay zekanın insan hizmetine daha fazla girdiği, elektrikli araçların hakim olduğu, post apokaliptik bir dünyanın ardından gelen fütüristik atmosferi gözler önüne seriyor. Böylece tüm bu görkemli ve detaylı farklı dönemler kendi içinde olayları soruştururken birbirleriyle bağlantıyı doğru şekilde yakalayıp sonlandırmayı başarıyor. Gelelim bilim kurgu tarafına. Söz konusu zamanda yolculuk olduğu vakit ikna olabilmek için genelde mantıklı bir cevap beklememiz çok doğal. Çünkü zaten karmaşık bir yapıya sahip olan bu alt bilim kurgu türü aynı zamanda bir paradoks etkisini de yanında getirir. Böylece hikaye içerisinde sürekli sorular sorup dururuz. Ancak Bodies dizisi bu açıdan en azından mantıklı gelebilecek bir zamansal yolculuk teorisi sunuyor. Tabii öncelikle bunun bir döngüye sahip zamansal teori olduğunu söylemek gerekir. O yüzden başı ve sonunu aramak gibi bir zorluğun içine girilmemesi önemli. Çünkü zaten zamansal döngü kendi içinde bir paradoks barındırdığı için bu sorgulamayı yaparsak ne dizi ve film olur ne de işin içinden çıkabiliriz. Bunun dışında bakılacak olursa dizide zamanda yolculuk yapmayı bulan kişi bunu tesadüfen ortaya çıkan çıplak tekilliğin oluşmasıyla sağladığını söylüyor. Karanlık madde ve parçacık gibi birçok oluşumun kendiliğinden bir araya gelmesiyle kişi zamanda birden fazla yerde olmayı başarabiliyor. Yani spoiler vermeden en iyi anlatımlardan biri sanırım bu şekilde olur. İzlerken zaten bunu çok daha iyi anlayacaksınız.
Diğer yandan her ne kadar dizide döngü üzerinden bir zamanda yolculuk yapılsa bile kafanızda hiçbir soru ve boşluk kalmayacak şekilde cevaplar alabiliyorsunuz. Tüm karakterlerin yaşamış oldukları olaylar ve hikayenin ana konusu dizinin sonunda her yönüyle tatmin edici biçimde bağlanıyor. En azından Dark dizisine göre bu durumu daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü daha sade bir şekilde ifade edip bütün boşlukların dolmasına olanak sağlamışlar. Dizide karakterlerin her döneme göre oldukça iyi işlendiğini de söylemem gerekir. Öyle ki hangi döneme bakarsanız bakın dört tane başrol karakter görecek kadar hikaye işleyişine şahitlik edebiliyorsunuz. Diziyi izleyecekler için küçük de bir uyarıda bulunayım. Az da olsa bazı sahnelerde bulunan artı on sekiz şiddet görüntüleri biraz rahatsız edebilir. Bu durum daha çok yapılan otopsi esnasında yaşanıyor. Eğer zamanda yolculuk, dönem konsepti, dedektiflik hikayesi, hayatta yapılacak seçimler ve sevgi konularını bir arada kaliteli şekilde izlemek istiyorsanız bu diziyi mutlaka seyretmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Duygusal yapısı, boşluk bırakmayan kaliteli senaryosu ve temposu düşmeyen hikayesiyle güzel bir yapım sunmuşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Keyifli seyirler.